Bu video küfür içeriyor, tüm ailevi içeriklere kötü anlamda hitaplarda bulunulmuştur büyük ihtimalle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu ise
Oğlum salak salak bağırmayın ya. Şurada bir Kayn öğretici çekeceğiz.
Ben sana öğreteceğim şimdi Kayn'ı, izle.
Arkadaşlar Kayn öğretici çekiyorum.
<laughs> Ben sana <laughs> öğreteceğim.
Bu özürlülere takmayın. 1 milyon K Kayn'ı olan yani Türkiye birincisiyim. Şimdi oyunda da göreceksiniz.
Evet. Sıçra ve şifa almış 1 milyon taktiği herhalde bu falan değil mi?
Değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Yani Kayn'ı
Kara hasat trash oynuyorum.
oynarken
Evet arkadaşlar, ben de Nautilus fullback 40 seri ayak severim, ekleyin.
ben de kondom.
Evet, o da kondom olarak doğmuş.
İlk vuruş Kayn'la oynanır amına kodumun.
<laughs>
2019 metasında kalmış göt. 1 milyon kaynağı o zamanda kalmış herhalde.
1 milyon K İlk vuruşta amına koyayım harbi lan.
Kanka ilk vuruş Katarina'da falan oynanıyor amına koyayım, ne diyorsun?
İlk vuruşu
Harbi ya, yanlış rünle girdim.
Neyse ben carry'leyeceğim oyunu, ondan sıkıntı yok.
yalnız.
Neyse arkadaşlar.
Hayır, ben kerleyeceğim.
Ya bu aptalları takmayın siz. Oyunu bilmiyorlar. Kayn'ı bilmiyorlar. Bana bir şey anlat.
He yarram he. He. Oyna gö. Sen bir öl de ben seni nasıl yarrağına koyuyorum? Nova oldu sen.
<laughs> Kanka 7000 kere ölüp buraya dön.
Kanka sakın adamları Q atma.
<laughs> Yo, ben direkt gideceğim atacağım.
Değiyordu bu arada.
Atsam komik olur bu arada.
Gank atayım mı birazdan? Alırız bir şey değil mi? Dur bekle bekle. Geliyorum kanka.
Aa! Aa! Aa!
Ah be ya geç kaldım. Atılır mı şu an?
Kanka <laughs> atla bir ölelim amına koyayım.
<laughs> Yarrağım atılır buradan. Yarrağım atılır buradan sadece.
Gelme! Gelme!
Allah!
<laughs> Gelme!
Hani ne oldu?
Oy, biz burada deli çılgın.
Ha?
Salın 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 salın. Tamam salmayın, alın. Amına koyayım salsanız da bende tutuştur var.
Ya götür.
Orospu çocuğu.
Ha. Kaya kaya ananı. <laughs> Kaya kaya. Kanka adama full Q Q Q Q.
Aa, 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 aa.
<laughs> Allah yanak. Oo. <laughs> Bu Q'lar ne? Chat.
Kanka senin Q'lar Allah'a fırladı bu arada. <laughs> Çok ciddiyim.
Bu arada Q'lar Arda'nın evine falan gitti. Öyle bir şey. Zengin fakir videosuna gitti.
Be.
Benim Q'lar zengin fakir oldu falan. Ne? E açtım. Bilmiyorum bunu ben. Heh, gel yarram. Heh, heh. Yok, gelmesen de olur.
Şey değil mi? Buraya gank lazım. Kanka yoksa ben kondomu yiyeceğim.
Aa, gondomu yedim ben bu arada.
Ben...
Peki ölme gerçeğimiz. Trash rap. Oy! Oh!
Arkadaşlar no.
Kanka 500 yıllık LoL oyuncusu dışarı çıkıyor değil mi ilk defa? Efecan sakin oğlum ya.
Ulan.
Bak. Sen bekle. Hextech sıçrayı ben atayım şöyle sana. Attım bile.
Adam Hextech sıçrayla LOL girmiş, şey Urf girmiş amına koyayım.
Hextech sıçra mı kanka, öyle bir şey kaldı mı ya?
Aha! Attım Q'yu. Ananı sikeyim!
Geldim geldim kanka, öldüremezler size.
Ananı yakaladım seni. Gel buraya. <laughs> Wow! Ben de kill aldım.
2600 param var amına koyayım. Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka?
Wow! Ananı ya!
Bu arada burada.
Ya al senin götünü yiyeyim ben ya. Ananı dur yok orada. Oh. Oh, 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 oh.
Ah be.
Olmadı, bekleyin, olmadı.
Efecan o yasak yalnız.
Aha! Penisini yiyeyim.
Öldürdün mü?
Öldürdün.
Tamam.
Öldürdük.
Olmadı be. Böyle olmadı. Ananın amına çakmadı.
Arkadaşlar bu averaj maymun LoL oyuncusu bu arada benim şu anda oynadığım.
Böyle bana minyonları sal, minyonları sal, minyon ananı.
Ah ölüyorum.
<laughs> Ölüyor bile.
Ya sen ananı ben. Ha? Ha! Allah senin götünden. Tamam ben item aldım, şimdi geliyorum oraya.
Hop. <laughs> Adamı düz vuruşla öldürüyorum. Çok komiğime gidiyor ya. Ha, Fizz gelecek şimdi.
Vallahi ben benim de gider bu.
Fizz'i de bir patlatayım da görsün anasını amına.
Oğlum bu arada bu kasta. Bana yardıma gelmeniz lazım yoksa ben burada 66'ya 0 olurum.
Bir şey olmaz kanka.
Ama 66 kill sayısı değil. Konumumun büyüklüğünün sayısı.
Öldüm lan.
Hocam X-Tex sıçra ya.
Kanka.
Işınlandım.
Adam boş yere hextech sıçratıyor amına koyayım. Çok komik.
Hadi hadi.
Ne alaka kanka? Bence çok işlevli bir sıçra bu. Hayatımda daha işlevli bir sıçra görmedim ben. Hazır mısın?
Dur adamların ya Q at Q amına.
Ben sıçra atana kadar şey tarih. Bekle, ananı atacağım şimdi ben bir şey. Ben bunun ultisinin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden ben Q attım anda ultiye basacağım falan. Oros. Allah. Allah'ını.
<laughs> Benim Q'lar çok vuruyor bu arada. Kanka benim Q'lar fazla vuruyor. Düz vuruşlar niye bu kadar kritik vuruyor? Allah'ım dur dur, tahsiller çıkabiliyor mu? Dur izleyin. Düz vuruş vuracağım.
Taciz.
Allah'ını. Olmadı bu.
Ha be, pusuya düştük.
Ay solun ya.
Kanka dur. Tahsiller çıktım.
Arkadaşlar. Ya.
Yoğumunun yarrağına çıkabilir miyiz? Yoğumun man.
Ha.
Yaranın hazır a
Benim şimdiki çıkacağım bak. Support item'ı çıktım ya, şimdiki item'ımı izleyin. Bir anda şey hayalet dansçısı alacağım. Valla. Ya bir anda hayalet dansçısı alacağım, izle. Ben bunun yarrağını uçtum ki bile. Oha, ben birisine kafa kafaya düşüyorum bu arada.
Aptal çocuk kanka, bu gerizekalı bana vurdu. Bundan intikam almamız gerek.
Ah.
Düz vuruşlara bak, düz vuruşlara bak.
Bu adam nasıl beni öldürdü ya?
Amına koyayım.
He senin ben Allah'ını.
Hop. Oğlum bu nasıl?
Köpekliğe doğru gidiyorum.
<laughs> Bu.
Hadi gel babaya. Gel, gel. Gel, gel. Nereye gidiyorsun? Gök.
Kaç Efeşen kaç.
Allah. Allahu Teala belahu verenu. Allahu belanı.
Size gangbang <laughs> attılar kanka.
Ohoho! Karşı taraf 5'te 5 yaptı bize. Karşı taraf.
Adam minyonları ulti attı amına koyayım.
Şu Malphite bu arada ultileri dünyanın en mantıklı yerlerine atıyor kanka.
İşte.
Takımında ondan bayağı gurur duyuyor.
Yani ben olsam ben de duyardım bu arada.
<laughs> Adam minyonlara ulti attı.
Sen minyonlara ulti atıyorsun. O kadar gaysin.
Beni ayartma işte amına.
Allah'ım! 5'te 10! 5'te 10!
<laughs> 5'te 10.
Ah değil.
Of. Kanka senin karakter minicik hasar vurmuyor ya. Bir tık hasar. Niye eksi 5000 gold'um var amına koyayım, nasıl lan?
<laughs> Eksi 5000. <laughs> Aa, nasıl?
Kanka ne aldım ben?
Reis sen eksi 5000 olduğuna emin misin?
Sen spatula falan mı aldın amına koyayım oyunda olmayan item'ı?
Evet. Kanka
Bekle bir tıklasana cidden 5000.
ya.
Çok merakıma geldi şu anda.
Beklesene, bekle bir.
Ha.
Takımda
Amını siktiğim, tek atacağım ki kafana.
ben Rust'a dönüşeceğim.
Bam. Çok komik oğlum karakter amına koyayım.
Sen niye o oldun?
Adam dokunuyor, karşı taraf ölüyor yani. Çok osuruk bir karakter. Ben açıkçası Thresh oynarken osuruyorum artık.
Kerem sürekli Q atıyorum.
Sürekli kötü.
İzle.
Ejderi alsam mı? Alırım.
Oha. No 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 no. No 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 no. Listen listen. No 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 listen listen. Senin Allah'ına koyarım ben.
Oğlum sen benden kaçabileceğini mi?
Ben Hextech sıçra atayım şurada.
Ejder Bey, seni bu canlı alsam ne olur Ejder?
Allah'ını.
Gusül.
Arkadaşlar Fizz'in Allah
Zaya.
Peace.
belasını versin. Ben şimdi çıktım bak. İlk item'ı çıktım, tamam mı? Suikastçıdan Zuan zincir kılıcı çıkacağım şimdi. Bu build'i daha önce bir yerde görmediniz bu arada.
Malım ben sikim beni bu arada.
O build'i en son kondomcuda gördüm ben.
İşte
Şey okeyim ama o son dediğini.
o son dediğini kondomcu olarak kabul etmiyorum.
Kondomcu ne amını. Oğlum kondomcu dediniz bak ölmeye başladım ya. Bir daha sizle oyun girenin.
Allah'ını.
Onu.
Bak sinirden bağırıyorum yanlışlıkla.
Yanlışlıkla mı oluyor onlar?
Evet.
Ya buraya gel ananı. Düz vuruş atayım da bir gör sen bir. Bir sana bir düz vuruş atayım da bir gör.
Arkadaşlar
Ben sana gerçek hayatta düz atacağım.
Sana bir düz vuruş.
bana bu videoya mesela bu video bir
Sana bir düz vuruş.
O ne oğlum? Trash kritik OP arkadaşlar.
Kerem çok önemli bir şey diyeceğim. Bu videoyu
Arkadaşlar. Ayton'un rap.
<laughs> Ay oğlum.
Aytolun kondomcu değil mi kanka?
Ondan değil. Kondomcudan dolayı. Ben kabul etmiyorum Ayton'u.
Ya sakın Aytolun'a Jew esprisi yapma. Ha ben geldim merhaba. Nerede lan o?
Adam base'e geri döndü bu arada.
Harbi oğlum. Bunu hangi eşek koydu?
Ananı. Zayah taptan itiyor ama.
Beyler bu tüy atan orospu niye bana tüy atıyor sadece? Ama annesini kuş yapacağım yemin ediyorum şimdi. Üf, çok sinir bunlar, çok kanser. Çok. Melih, anneannem.
Meli anonim.
Meli, anonim.
Yünden tıraş yapmışlar. Geçen. %100 orman satıyor bu arada.
Oğlum ben orman değilim ki, ben botum.
Ben adamlara düz vuruş vurmaya gidiyorum.
Ahire. Bak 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 koşuşa bak. Amına koydu. Ahri bana gelince bütün komboları göbek deliğime sokuyor maşallah var.
<laughs> Hiç hasar yemiyorsun değil mi bir de?
Ah ah ah.
Aynen. Oha.
Kanka hiç hasar yemiyorsun dedikten sonra adam atom parçacıklarına bölündü.
<laughs> Adam kromozomun içindeki sentromerin molekülleri gözüktü Ayton'un daha demin.
Kanka siz orada gangbang yapacaklar
Aytolun senin ben.
Biyoloji bilgisi bu.
bu arada. Malphite'tan uzak durun. Malphite'tan uzak durun, benden size söylemesi.
Malphite ulti.
<laughs>
Yok kanka ben sana inat Malphite'e gideceğim, kafa atacağım.
Malphite özellikle sadece şey Bünyamin'e ulti attı.
Harbi eşşoğlu eşek ya.
<laughs>
Ya baba Q atıyor ya.
Beyler bekleyin, adamları düz vuruş vurmaya geliyorum.
<laughs>
Böyle bekleyen adamları düz vuruş vurup geliyorum.
Ben istemiyorum bu hayatı.
Kanka sen bir düz vuruş atıp gel ya. Ultiyi yedi adam bize koşuyor.
Adam ulti yiyor, geliyor komşuya selam verir gibi selam veriyor bize.
Kanka.
Ya senin ulti, aha sıçtım senin gibi. Belan senin belan yok artık. Varmış senin. Yok. Allah'ına.
Ah ah ah! Oh, ah! Osuruk canla kaçtım.
Aytolun yardıma geliyorum.
<laughs> Hextech flash attı amına koyayım.
<laughs> Gel gel.
O flash'ın sesini duydum bu arada.
Hint sahnesi yapacağız. Hint sahnesi yapacağız gel. Ben seni kurtarmak için Hextech atıyorum, izle.
Beyler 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 Xayah komik bir şaka yapalım.
<laughs>
Gelin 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 gelin. Xayah, herkes Xayah'a. Beni gördü ama totemden.
Allah.
Xayah komik bir şaka yapıyorum bak izle.
Kanka ben vurmayacağım ki. Oğlum sen kimden kaçabileceğini zannediyorsun lan? Ha benden kaçabileceğini.
İşte bu. Kill aldım.
Hextech flash atıyor amına koyayım adam.
Ya sana ne bak. Al ya Hextech Flash.
Boyunu kaybedeceğiz biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Olsun.
Şu an çok eğleniyorum olsun.
Kaybedelim.
Sikimde bile değil.
Ben de çok eğleniyorum.
Kanka yanlışlıkla ölümün dansını sat.
İptal diyerek geri al.
Kanka iptal diyebilirsin.
Amını sik.
<gasps> Gelin Nashor Baron'u keselim.
<laughs> Nashor Baron.
Yok. Baron Nashor'u keselim.
Merhaba nasıl? Aa!
Allah'ını. Ya Garen ya.
Ah be.
Please bro. Just play the fucking game. Oh my god. Oh my.
Adam beni rektledi ananı sikeyim.
Kanka Nashor Baron dedim, hepsi oradaymış.
Şimdi ben ya bir Gromp'u bir tekleyeyim de görsün onu.
Melih. Anne.
Allah'ını.
Yünden tıraş adamı şart tersten oku ve kalem.
Benden bu kadar kanka ya. Aytol çılgın ses çıkartayım mı?
Nautilus'te biri.
Senden izin alayım kanalından.
İzleyiciler evet diyorsa.
Görenle canlı yayında orospu. Var mı evet diyen?
Beyler o yasak ya. Ona.
Ve arkadaşlar, beyler, ablalar, kardeşler, teyzeler, dedeler izliyorsunuz videoyu.
110 milyon 110 milyon like gelirse okeyiz.
110 milyon like gelirse daha böyle bağıracağım yani. Bildiğimiz
Tamam bağır bağır, tamam bağır.
yani götüm çıkacak falan öyle bir bağıracağım.
Adamlara bir hareket yap da bari en azından bağırmanın bir nedeni olsun.
İşte.
Seni izliyoruz.
Dur. Doğdum ya şimdi. Bak itemlarıma bakman lazım ama.
Kanka.
<laughs> Itemlara bak amına koyayım.
Oğlum benim.
Orospu!
Ananı sikeyim.
Allah'ına kavuştu!
Ah!
Allah'ına kavuştu! Ah! Git ölmedi. Aa! Veya onun Allah'ına bu arada ya.
Ben bu arada amına kodum mal mal orospusu seni.
Oy! Ben fizi... Oy! Ölüyken bile adam öldürüyorum. Neyim ben ya? <laughs>
<laughs> Ulti atıyorum yere.
Ben hayır verdim bu arada.
Vurma! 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 Ananı.
Kanka bu oyunda oyun bitti.
<laughs>
Tıraş adama şart tersten okun.
Bir de ez diyorlar ya.
Ez diyorlar, adamları 28 kere öldürdüm ama.
Ben evet.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur. Şu an kayıt durmadı. Siyah ekran çünkü oyun kapandı arkadaşlar. Arkadaşlar korkmayın, korkmayın, siyah ekran.
Arkadaşlar korkmayın. Şey, karanlıktan korkan varsa onun amına koyayım ben. Devam et.
Thresh ile SX almışım. 23 kilim var. Ez yazıyor orospu çocuklar. Neyse videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar
Bırt.
Arkadaşlar.